Merhaba arkadaşlar, bugün hep beraber e, ilk gün ne yapmamız gerektiğini öğreneceğiz. Yani ben biliyorum ama siz öğreneceksiniz daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar ben e, odun toplayarak başladım işe. Şuradan daha demin bir hata oldu nedense videoda. Ben de o ara odun topladım. Şöyle üç, üç tane ağaç, bu iki ağaçtan bunları, bu da üçüncü ağacım oluyor, kestim. Böyle üç ağacı alırsak işimiz hallolur. Oo, verime bak, verime bak. Şimdi burası ev yapmak için hem güzel hem madeni de var böyle. Yani Allah kahretsin ya. Git. Git. Nereden çıktı lan bu? Heh, tamam. Gitti. Şimdi şuradaki e, şeyleri kıralım. İlk önce yemek bulmak için, yani hepsini değiş değiştirmeye, dönüştürmeye gerek yok. Şöyle dört tanesini dönüştürelim. Bunlardan da kömür yaparız. Bir tane crafting. Ev, ev, evimizin köşesi şu kısım olabilir. Evet, evet şu şekilde. Tekrar sağ tıklayalım. Ne yapacağız? İlk önce bir tane stick, e, yani çubuk yapacağız. Klasik olarak e, edevatlarımızı yapalım. Aa, buna gerek yok. Bir tane kazma yapalım. Evet, şimdi alalım. İlk olarak e, ne yapacağız? Yani yapmamız gereken ilk şey. Uf uf, aa, orada köy mü o? Ne o? Orada bir ara gidelim oraya. Güzel bir şeyler var gibi orada. Evet, şu domuz domuzları keselim. Orası köyse eğer ki havuç vardır. Havuç varsa domuzları eve çekeriz. Çiftleştirerek çiftleştirerek çoğaltırız arkadaşlar. Evet, bu kadar yemek yeter şimdilik. Ee, yemekleri topladık. Hazır madenimize giriş yapalım. Ee, şu kısımları kırarak. Sadece biraz taş lazım bize. Kaç tane? Ee, yirmi tane toplasak yeter herhalde. on oldu. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzmuş lan. Evet, tamam. Evet, nerede bizim şey? Crafting table. Ha, burada.
Bunu da alalım. Şimdi ne yapacağız beyler? E, fırın. Fırın ne işe yarar? E, böyle bir edevattır fırın. Şunu buraya koyalım. Evet. E, fırın ne işe yarar? Yeniden gelelim konuya. Şimdi e, bunun ateşi eğer dayanırsa bir tane kömür yaparız da. Dayanacak. Evet. Hadi koçum. Dayan. Aa, dayandı. Tamam. Güzel. Güzel. E, şimdi buradan yapabildiğimiz kadar kömür yapalım. Sonra bu kömürleri et pişirmekte kullanacağız. Çünkü açlık önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz. Evet, yaptığımız kömürü buraya koyalım. Evet, bu kömür bayağı dayanıklıymış yani. Neyse biz zıplayalım ortalıkta ya. Zıplamak iyidir ya. Şimdi biz bunu kırdık böyle ama dur. Karıştı biraz, benim aklım karıştı, ne yapacağım. Ee, bak şey varmış lan burada. Güzel bu. Tak. Bunları kıracaksın abicim, bak tak böyle böyle. Tak tak böyle böyle yerleştireceksin. Bunlar büyüyecek beyler. Buralar eskiden dutluktu ama biz burayı bu şeker pancarı şeysine çevirdik. Oh, hazır gölümüz, nehrimiz. Verimliymiş burası. Koyun. Lan koyun varmış. Cici koyun. Uaa, koyun. Kahverengi koyun. Tamam. Koyunları topladık. Koyunlar toplanırsa biz topladık çünkü koyunları da. Neyse gidelim biz. Tam böyle ağaçlık güzel yere, yani bu kadar güzel bir yere hiç denk gelmemiştim ben ya. Tamam, kömürlerimizi alalım. Koyalım, yemeğimizi pişirelim. Bu arada ne yapıyoruz? Şuraya yatak. Bu ne lan? Halı mı bu? Halı, yeni gelmiş halı. Sevdim ben bu halı işini. Oo bak tam kafası böyle şey olacaktı, beyaz olacaktı bunlar, kırmızı olacaktı. Tam böyle güzel olacaktı lan o zaman, değil mi? Evet. Evet. Şöyle. Sistemi kurduk beyler. Bu seedleri de ne yapalım? Böyle buraya ekelim değil mi? Evet, ekelim oraya. Dur lan. Bir tane koyalım. Aa şey var lan orada, oraya ekelim bir de. Dur, yemek. Yemek. Acıktık. Evet, alalım yemeğimizi. Art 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 art. Dur bunu da yiyelim de. Tamam, doyduk.
Biraz şöyle kum toplayalım. Kum diyorum. Toprak. Toprağım. Ben toprak topladık. Evet biraz. Sonra. Veya direkt buraya döşeyelim biz bunları ya. Buraya gelen bir şey bunu yemezse falan. Oh güzel oldu. Mis gibi oldu. Oh mis. Oh mis mis. Ulan buradan çok ekin elde edeceğiz be. Uza uza. Uza. Pat pat. Tamam. Güzel bir yer elde ettik ama ben bu ağacın kökünü kuruturum şimdi. Çünkü bu ağaç gölge yapıyor benim ekinlerime. Ekinlerime gölge yapıyor. Kazarım lan ağzını burnunu. Dur. Oh, ha, tam kırılıyormuş. Bu ağaçtan eser kalmayacak. Hiç böyle ağaç yetiştirdin de mi kesiyorsun lan? Evet, şuraları keselim. Şurayı da keselim. Burayı da keselim. En üstten başlayalım kesme operation'a. Aha beyler gece oluyor. Eyvah. Dur şunu kıralım gidelim biz hemen. Uyumaya. Koş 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 koş. Hı. Tamam. Hmm. Şimdi ekin işleri mekin işleri falan tamam. Biz şu karşıya şeye gidelim. Fethetmeye gidelim. Fetih bin dört yüz elli üç. Tek başıma hiç kimse olmayan bir yeri fethedeceğim dostlar. Hücum!
Hücum. Tıt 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 tıt. Buralarda tuzak vardı beyler. Çok iyi hatırlıyorum. Buralarda tuzak vardı. Beyler şu kısımda bak. Gördün mü? Oraya biniyordum, pat pat pat. Her yerden T N T fışkırıyordu var ya. İnelim şuradan. Tak köşeye. Oh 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 oh. Şu basınç plakasına basmıyoruz beyler. Allah. Oh mis gibi mis gibi şeyler. Oh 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 oh. Tamam. İyi ki indik emmi. Çıkalım. İndiğimiz gibi gideriz lan buradan. Eyvah. Uzağa olduk bayağı. Mavi yünü kullanalım. Turuncu yünü kullanalım. Bunlar oba. Çıktık emmi. Başka bir ev var mı ya? Bunlar bayağı şey güzel çıktı yani. Şuraya girelim. Burada da aynı şey var mı? Yalnız. Bu ne lan? Ha tamam, biz buraya girdik. Şuradan giriş mi vardı? Yok. Dur. Buradan. Her yer aynı yere çıkıyormuş lan, bu ne? Kimi kandırıyorsunuz siz? Çocuk mu kandırıyorsunuz? Bu ne? Bu da üstü lan onun işte. Gidelim biz eve ya. Bırak. Bırak bu işleri. Devlet su işleri. Bu da en tepesi beyler. Tamam da abi bak. Biz oha o ne lan? He tamam. Abi biz buradan şey yaptırdıysak buradan şey yaptırdığımızda oraya mı çıkıyor? Tabii anladım anladım. Bir mantık hatası var diyecektim ama yokmuş şimdi. Çölün ortasındayız lan. Ortasında değiliz. İnsan işsiz olunca neler yapıyor bakın. Oha o ne lan? Ha benim ev değil mi? Oo, bakalım bakalım neler var. Çiçek. Sana sarı laleler aldım. Bu lale mi? Kara hindiba. Sana sarı hindibalar aldım. Çiçek pazarından. La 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 Allah. Allah. Koş emmoğlu koş. E, evi kaybettik herhalde ya. Yok şeyin oralardaydı değil mi şu? Göller, domuzlar falan, o cennet gibi bir yerdeydik biz. Aha burası. Domuzlardan tanıyoruz artık. Bak. Hala yemek mi pişiyor orada? Yok. Herhalde daha demin pişmeyi bitirdi. Oo ne açlık ne açlık, dur.
Şimdi şey yapalım. Odun. Ee, şundan. Sonra bundan chest bir tane. Geri kalan bunları hep böyle topluyoruz. Sonra ne yapacağız bu chest'i? Şey, e, şu edevatları koymaya. Sarı, sarı lalemizi ekelim buraya. Sana sarı laleler aldım. Ekinler nasıl? Helal size çocuklar. Büyüyeceğiniz bakalım. Sizin daha fazla şey yaptırabiliyor muyuz? Oh mis. Abu her yeri yapmışız lan, bu ne? Ben buraları böyle hep şey yapmak istiyorum. Ekin. Tarıma dayalı gelişme, yerleşik yaşam. Ne yerleşik miydi o? Neydi öyle bir şeydi o. Yerleşik bir şeydi ama ben de hatırlamıyorum şimdi ya. O buraya es geçmişiz. Tamam. Şimdi şuraları da dolduralım. Evet oldu. Tüm böyle etrafını şey yapsak oluyor mu? Mesela şuraları kıralım. Şöyle. Oldu. Dur. Şurayı da kıralım. Bunlar büyümemiş hala. Bunlar büyümez ya. Bunlardan bir şey olacağı yok. Bir cacık olmayacak bunlardan. Şimdi şuraya koyalım bir ilk. Buraya ekelim. Oo, gölgelik yalnız burası iyi değil. Burası sağlıklı değil. Burayı halledeceğiz emmi oğlum. Dur. Çapraza gelmemiş. Gelmesinler yani. Çapraza gelmesinler. Sakata. Tamam. Hadi.
Tamam ya. Güzel oldu ya bu. Biz şu ağacı da toplayalım. Ha, ona erişemiyoruz. Ama buraya zaten yapmamız gerekiyormuş ki. Baksana burası da bir köşe sayılıyor çünkü. Dur. Ama şey seed yok değil mi şu an? Lan hiçbir yerde seed çıkmadı. Tamam. Lan! Of be! Yapacağım şey ya. Mal gibi de edevat harcadık. Tamam oldu. Ya şunu kıracağım abi ya. Şey yok mu? Tahta, tahtayla yaparız biz. Oldu. Hayır. <sighs> Tamam. İçine. Orada var mı bir şey? Yok değil mi? Tamam bunlar ooo. Helal size koçlarım, büyüyün büyüyün. Erkek adam olacaksınız. Tamam şey e, ekin alanını da hallettik. Şimdi etlerimiz de pişmiş olduğuna göre yapacak işimiz var mı? Ya ben şu karşı eve gidip eşyalarımı alacağım abi.
Odun modun yani ben size gösterdim yani aynısını onlar da yaptım işte. Bir eşyalarım taş işte oradaki ondan. Ha, torçlar morçlar vardı içinde onun. Ana ne attık lan yere. Bir de içinde tavuklarım vardı. Burayı tavukhane yapacağım aslında var ya bak şöyle. Değil mi lan tavuklarım? Bak şimdi dur. Şu yumurtaları koyalım. Pat pat. Hiç, hiçbir şey çıkmıyor. Bunu alıyoruz. Neyi alırım? Barut, ip. Akasya fidanı. Kömürler. Başka da bir şey olmayacak. Dur. Şu yumurtayı da atalım. Pat. Sizden besleneceğim çocuklar. İyi büyüyün. Eyvah eyvah. Ev nerede kaldı? Koş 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 yatağa. Lan. Eyvah eyvah creeper, eyvah eyvah creeper. Görmesin. Hadi. Ay zamanlamaya ya. Uaa. Dalarız. İskeletle savaşma. Uaa. Tamam. Koş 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 koş. Hop. Oh be, mis gibi uyuduk. Za uyuyorum. Eyvah. Oradan ateş ediyor bize. Fire in the hole yapıyor. Lan. Gitti. Tamam. Güzel. Ay ok nasıl yapılıyordu ki? Dur bir ona bakacağım. Dur bakacağım.